Ben 4 yaşındayım ve artık kötü bir çocuk olduğuma inanmaya başlıyorum. Önceleri böyle düşünmüyordum. Öğreniyor, keşfediyor, dünyanın nasıl işlediğini anlamaya çalışıyordum. Ama her defasında bir şeyi düşürdüğümde, çok yüksek sesle güldüğümde, yavaş davrandığımda, bir kuralı unuttuğumda ya da yine neden diye sorduğumda annem ve babam bağırmaya başlıyor. Bu sadece yüksek bir ses değil. O ses öfkeli, keskin, korkutucu. Gözleri büyüyor, nefesleri hızlanıyor. Sanki ben fazlalıkmışım gibi. Oysa ben kötü olmak istemedim. Sadece düğmemi kendim iliklemeye çalışıyordum. Annemi oyalamak için değil. Bardağa uzanmak istiyordum. Onu kırmak için değil. Gözyaşlarımı tutmaya çalışıyordum. Onun sorusuna susarak karşılık vermek için değil. Bazen mızmızlanıyorum. Anneme yapışıyorum. Ağlıyorum. Bağırıyorum. Ama bunu onları sinirlendirmek için yapmıyorum. Sadece yardım istemeyi bilmeden yardım istemeye çalışıyorum. Ama bunu yaptığımda yüzleri değişiyor. Ve duyuyorum. Senin neyin var? Hiç dinlemiyorsun. Sus artık. Başta bu sözlere sakin tepki veriyordum. Hatta tam anlamıyla ne demek istediklerini bile bilmiyordum. Ama şimdi o sözleri göğsümde hissediyorum. Karnımda. Tek başıma ağlarken boğazımda. Belki gerçekten yaramazım. Belki her şeyi berbat ediyorumdur. Belki ben fazla biriyimdir. Belki hiçbir şeyi doğru yapamayacağım. Belki de hatalı bir çocuğumdur. Çünkü annemle babam bunu bu kadar emin bir şekilde söylüyorsa demek ki öyledir. Onların sesi benim kim olduğumu öğretiyor bana. Ve artık biri beni duymadığında ya da beni sinirlendirdiğinde ben de bağırıyorum, itiyorum, kırıcı sözler söylüyorum. Çünkü bunu onlardan öğrendim. Kötü olmak istemiyorum. Sadece duyulmak istiyorum. Kendimi güçlü hissetmek istiyorum. Birinin beni fark etmesini istiyorum. Bu yüzden büyüyüp kendimi küçük ve çaresiz hissettiğimde ben de onun yaptığı gibi yapacağım. Çünkü gücün bağırmak olduğuna inandım.